Allah dostlarından bir dua yirmi. Allahümme aslih ümmete Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Allahümme erham ümmete Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Allahümme gfir li ümmeti Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Ve li cemi'i men amene bike ya erhamer rahimin. Vec'alni nafi'an lehum âmmeten fi cemi'i harekati ve sekenati. Va'tif aleyye kulubahum tâmmeten liiqbali mahabbeti ve ra'feti. Bi lütfike ve cudike ve keramike ya Rabbel alemin. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin ve ente erhamur rahimin. Ey merhameti sonsuz Allah'ım, rahmeti, re'feti, şefkati sonsuz Allah'ım, ümmeti Muhammed'in aleyhissalatu vesselam her halini ıslah buyur, ne olur. Allah'ım ümmeti Muhammed'e merhamet et. Allah'ım ümmeti Muhammed'i bağışla. Ey merhametliler merhametlisi, sana inanan bütün kullarını bağışla. Beni her halimle inananlara faydalı bir insan kıl, bir hizmet insanı kıl. Amin. Ey alemlerin Rabbi Allah'ım, cömertlik ve kereminle müminlerin kalplerinde bana karşı muhabbet ve şefkat hasıl et. Ya Rabbi, sensin ilah, senden başka yoktur ilah. Sübhansın, bütün noksanlardan münezzehsin, yücesin, yüceler yücesisin. Doğrusu ben kendime zulmettim, yazık ettim. Affını bekliyorum Rabbim. Sen hiç şüphesiz merhametliler merhametlisisin.